Hayatım ne yapıyorsun?
Sana süt hazırlıyorum hayatım. Sütün hazır aşkım. Hadi soğutmadan sıcak sıcak içelim.
Sağ ol bir tanem. Son birkaç sayfam kaldı. Bitirip içerim, sonra da yatarım.
Tamam, ben de tuvalete gidiyorum. Aşkım. Tarık.
Benim olacaksın. Sadece benim olacaksın.
Gülay ne yapıyorsun sen? Sen çıldırmışsın. Ne yapıyorsun?
Hiç uykum kaçtı. Böyle oyalanmak için yoga yapıyordum.
Ne yogası ya? Benim fotoğraflarımı yakarak mı yoga yapıyorsun?
Sana büyü yapıyorum. Anladın mı? Seni kendime bağlamak için büyü yapıyorum.
Çıldırmışsın sen! Ben sana zaten bağlıyım. Ne büyüsü, saçmalama!
Hepsi senin yüzünden. Her önüne gelenle cilveleşmeseydim bunları yapmak zorunda kalmayacaktım.
Delirmişsin sen, anladın mı? Kafayı yemişsin. Hemen doktoru arıyorum, gelsin tedavi mi ediyor, hastaneye mi götürüyor, ne yaparsa yapsın.
Aşkım, aşkım ne olur ama lütfen bir daha yapmayacağım, söz veriyorum. Yapmayacağım.
Yeter. Senin yardım alman gerekiyor. Senin yardım alman gerekiyor.
Lütfen gitme ne olur. Aşkım lütfen. Tarık yapma, yalvarırım. Arama ne olursun. Lütfen tamam, çok mutlu olacağım ne olursun. Ne olur.
Gülay sus sus!
Arama ne olursun. Ne olur. Sakın bir daha bana sesini yükseltme. Kim o?
Hanımefendi iyi akşamlar. Açar mısınız? Polis.
Buyurun.
Girebilir miyiz?
Tabii ki.
Ben Başkomiser Turan Bayraktar. Bu da memur arkadaşım Fatma.
Memnun oldum. Ben de Gülay Uzun. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Eşiniz Tarık Uzun'la görüşmemiz gerekiyor.
Yalnız şu an eşim iş gezisinde patronuyla birlikte.
İçeride konuşsak bu konuyu.
Tabii ki. Salonda konuşabiliriz. Buyurun. Böyle buyurun. Size ne ikram edebilirim?
Ben almayayım, sağ olun.
Siz? Zahmet etmeyin, teşekkür. Peki nasıl yardımcı olabilirim size?
Hanımefendi, ivedi olarak eşinizle görüşmemiz gerekiyor.
Dediğim gibi kendisi patronuyla birlikte iş için şehir dışına çıktı.
Biz burada konuşurken Fatma Hanım'ın içerideki odaları kontrol etmesinde bir mahsur yoktur herhalde, öyle değil mi?
Bu şart mı peki?
Hayır, buna izin vermeme hakkınız var. Ama nöbetçi savcıdan bununla ilgili izin almamız çok da uzun sürmeyecektir.
Anlıyorum. Peki buyurun bakabilirsiniz. Eşimle görüşmek istediğiniz konu nedir acaba?
2 gün önce Duygu Ulaş isimli bir mankenle fotoğraf çekimi yapmış.
Evet, çekti. Hatta kendisiyle ben de tanıştım manken hanımın. İyi bir kızcağızdı.
En son annesiyle görüşmüş telefonda. Hiçbir haber alınamamış 2 gündür. Telefonları kapalı. O gün bugün ortada yok sizin anlayacağınız.
Ciddi misiniz siz?
Evet. Emniyet, hastane, hiçbir yerde bir kaydına rastlayamadık. Kayıp. En son eşinizle birlikte olduğunu tahmin ediyoruz. O nedenle arıyoruz kendisini.
Allah Allah. Yani inanın şu an çok şaşkınım. Ama dediğim gibi eşim evde değil ve ne zaman döneceği de belli değil. Ama eğer isterseniz size telefon numarasını verebilirim.